Merhaba arkadaşlar, arşiv okumalarımıza devam ediyoruz. Bugün bir kararname örneği okuyacağız. Kararnamemizin konusu Şehit Boğazlıyan Kaymakamı Mehmet Kemal Bey'in ailesine bir ev tahsis edilmesi arkadaşlar. YouTube'da Erlik isimli kanalın son videosu arkadaşlar. Bu konuya değiniyor. İzlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Milli şehitlerimizi unutmamak hepimizin bir borcu olduğunu düşünüyorum. Biraz yakınlaştırarak kararnamemize başlayalım. Sağ antet kısmımızda Türkiye Cumhuriyeti, Başvekalet, Kalemi Mahsus Müdüriyeti yazıyor arkadaşlar. Adet 4710. Başlığımız bir kararname. Ermeni Emval-i Metrukesi'nden bulunması hasebiyle Maliye Vekaleti Celilesince Evkaf İdaresi'ne devrolunan, yani arkadaşlar bu terk edilmiş Ermeni evlerinin Vakıflar Müdürlüğü'ne geçmesi, ondan bahsetti. Olunan ve İstanbul İdare Heyetince 20 bin lira kıymet takdir edildiği anlaşılan merbut cetvelle muharrer apartmanla hanenin. Bu ev İstanbul'daymış ve arkadaşlar idare heyeti bu eve 20 bin lira kıymet biçmiş. Fi 21 Mayıs sene 926 tarih ve 882 numaralı kanun ahkamına tevfiken Boğazlıyan Kaymakamı Kemal Bey'in hine vefatında nafakasıyla mükellef bulunduğu zevcesi Hatice ve kerimeleri, kızları Müzehher ve Müşerref hanımlarla Mahdumu Adnan Bey namlarına tahsis ve temliki Evkaf Müdüriyeti Umumiyesi'nin fi 2 Şubat 927 tarih ve 31.667 Taksim 17 numaralı tezkiresiyle vuku bulan teklifi üzerine İcra Vekilleri Heyeti'nin fi 2 Şubat 927 tarihli içtimağında tasvip ve kabul olunmuştur. Tarih kısmımız fi 2 Şubat sene 927 arkadaşlar. İmzamızda Reis-i Cumhur Gazi Mim Kemal'i görüyoruz. Mustafa Kemal Paşa. Bir kararname olduğu için arkadaşlar aşağıda bakanların isimleri olacak, imzaları olacak. Başvekil, Adliye Vekili, Müdafaa-i Milliye Vekili, Bahriye Vekili, Dahiliye Vekili, Hariciye Vekili, Maliye Vekili, Maarif Vekaleti Vekili, Nafia Vekili, Ziraat Vekili, Ticaret Vekili, Sıhhiye ve Muavenet İçtimaiye Vekili arkadaşlar.
Belgemiz böyleydi. Videomun başına bahsettiğim videonun linkini bırakacağım arkadaşlar. Part olarak. Oradan izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve son olarak belgemizin de yeni yazıyla, Latin harfleriyle yazılmış versiyonunu da buraya bırakıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka belgelerde görüşmek üzere arkadaşlar.